Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Peros markasından başlayalım. İkili yumuşatıcı setleri geldim. Bu şekilde her biri 40 yıkamalık ve 960 milim. Şöyle çeşitleri de var. Fiyatlardan 129 lira. İkili adet fiyatı bu şekilde. ABC markasının yumuşatıcıları. Bunlar da 5 litrelik bidonlarda. Şöyle bakalım. Fiyatı da 99 lira 50 kuruş. Raflarda da Kotex markasının hijyenik ürünleri var. Fiyatları 47 lira 50 kuruş. Ve Rinso markasının 10 kilogramlık çamaşır deterjanları da geldi. Bunlar da 66 yıkamalık deterjanlar. Hem renkler hem de beyazlar için. Fiyatları da 295 lira. Peros markasının sıvı deterjan çeşitleri de geldi ama burada kalmadığı için ürünün görselini videoya ekliyorum. 4 litrelik sıvı çamaşır deterjanları fiyatları da 129 lira. Burada ise Duru markasının şampuan çeşitleri var. Şöyle bakalım. 700 ml'lik sarımsaklı şampuan. Bunlar da aloe veralı olanları. İkisinin de fiyatı 39 lira. Bu raftaki ürünlere geçelim. Burada Nivea markasının yüz temizleyici jelleri var. 150 ml ve fiyatları 89 lira. Morphos markasının fön suları. Kolajen ve keratin bakımıymış. 240 ml ve fiyatları da 99 lira. Bir de böyle çeşidi var. Ve katı sabunlar gelmiş. Defne sabunu da var, zeytinyağlı. İçerisinde 4 adet var sanırım. Toplam 640 gram ve fiyatları 74 lira 50 kuruş. Burada da kürdanlı diş ipleri var. 61'li ve fiyatları 35 lira. Scotch Brite markasının şöyle temizlik bezi ve sünger seti var. Fiyatları da 119 lira 90 kuruş. İçerisinde 3 tane bez, 2 tane de sünger var. Burada ise mandal tokalar var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları da 24 lira 50 kuruş. Bu rafa bakalım. Burada da Sola markasının mendilleri var. Onlu paket ve fiyatları da 29 lira. Çiçek kokuluymuş bunlar. Family markasının çek al mendilleri. İçerisinde 150 adet var ve fiyatları 22 lira 50 kuruş. Unibaby markasının ıslak havluları. Dörtlü paket ve her birinde 52 adet var. Fiyatı da 59 lira 50 kuruş. Burada ise Hobby markasının sıvı sabunları var. 1,5 litrelik fiyatı 35 lira.
Hypo markasının çamaşır suyu. 4 litre bu da. Fiyatı da 57 lira 50 kuruş. Peros markasının sıvı bulaşık deterjanları da gelmiş. Bunlar da 400 lira yine. Fiyatları da 109 lira.
Ne yapacaksın sen kendine bir şey diz.
Burada da Bingo markasının yüzey temizlik havluları var.
Sen diz de.
İçerisinde 96 adet var ve fiyatı da 78 lira 50 kuruş. Yine Bingo markasının bulaşık makinesi kapsülleri. İçerisinde 50 adet var ve fiyatları 199 lira. Duru markasının şampuanlarını göstermiştim. Şimdi de gıda ürünlerine bakalım. Bugün Sek markasının sütleri geldi BİM marketlere. %0,5 yağlı. Fiyatları da 21 lira 50 kuruş. Sek markasının süzme yoğurtları 400 gram ve fiyatları da 42 lira 50 kuruş. Aynı markanın 3 kilogramlık tam yağlı yoğurtları da geldi. Kaymaksız yoğurtlar. Fiyatı da 107 lira. Buradaki ürünlere geçelim. Burada dana kasap sucuklar var. 400 gram ve fiyatları 169 lira. Torku markasının dana kokteyl sosisleri 350 gram ve fiyatı 99 lira 50 kuruş. Erpiliç markasının göynük köfteleri 500 gram bunlar da fiyatı da 67 lira 50 kuruş. Polonez markasının hindi salamları. İkili paket ve fiyatı da 39 lira. Kerem markasının ballı kaymakları 200 gram fiyatı da 52 lira 50 kuruş. Sek markasının üçlü paket labneleri. Her biri 180 gram ve fiyatı 87 lira 50 kuruş. Kaanlar markasının yumuşak beyaz peynirleri. Bunlar da 400 gram. Fiyatı da 69 lira 50 kuruş. Yörükoğlu markasının taze kaşar peyniri. 1 kilogram ve fiyatı 229 lira. Aynı markanın tereyağları da geldi. Bunlar da 1 kilogram ve fiyatı 295 lira. Ve 1 kilogramlık lor peynirleri. Aknaz markasının bunlar da fiyatı da 47 lira 50 kuruş. Yine aynı markanın tost peynirleri. 1,5 kilogram ve fiyatları 249 lira. Ve yarım yağlı bir peynir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.